Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosu daha birlikteyiz. Bugün aslında arkadaşlar ilk ben videomda A D C koridorunda çıkan kasma koridoru kahramanların özel bir ürünü, yani tam ileriyi ele almıştım. Şimdi sırada çatışma koridoru tarafında yani çıkan, aslında çatışma koridoru demek doğru olur mu bilmiyorum. Evet, aslında kasma koridoru burası, çatışma koridorunun orada doğan ürünlere bakacağız arkadaşlar. Burada da birkaç tane ürün var. Bunlardan bir tanesi altın ürünü, mana ürünü, can ürünü ve hareket ürünü. Ben buraya size kısaca özet geçeyim bu noktayı. Bu noktada arkadaşlar ürünler şöyle çıkıyor. iki dakika ile on dakika arasında maçın çıkıyor. Alınan ürün iki dakika geçerli. Yani hangi ürünü alırsanız iki dakika boyunca etkisi sizde devam ediyor. Ve o ürünü iki dakika boyunca tekrar alamıyorsunuz. on dakikadan sonra ürün doğmuyor. Yani artık nasibiniz neyse o arkadaşlar. Bir maça girelim. Maçta daha iyi anlayacaksınız. Burada ayrıntıları var. Ayrıntıları okursunuz ama bunun genel olarak buradaki ürün ayrıntıları altın bekle, altın, altın desteği, bekleme süresi desteği, mana desteği, can desteği ve hareket hızı desteği arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir maça girelim. Maçta daha net, daha net anlayacağız arkadaşlar. Maç, maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi çatışma koridorunu aldık. Ee, çatışma koridorunu neyle oynayalım? Miyu olabilir. Miyu'nun son kostümünü almakta nasip olmadı. Böyle Miyu çatışmayı neyle? Çatışmaya durumda da girebiliriz aslında. Augran'a girelim mi? Eğlenceli olur mu ki acaba? Ee, yok. Olmayabilir o. Bence Miyu oynayalım. Ya da hmm, ne zaman böyle şöyle oynamadığım bir karakter var mı? Sen orman al onu. Evet. Düşünüyorum şöyle de. Ne alayım diye. Suncu alayım. Evet. Savaşta güçlenir. Daha da güzel bir karakter oluruz. Daha amacımız orada ürünleri göstermek. Ee, o da Augran'ı alsın. Koridora. Ben ne zaman Suncu oynamıyorum zaten. Ben de bir Suncu oynayayım. Bakalım neler olacak. Şimdi çatışma koridorumuza gidelim. Şimdi iki dakikadan itibaren ürünler gelecek arkadaşlar. Umarım çok yüksek değil. Ses dipte artık zaten. Daha bu kadar düşmez. Umarım buna rağmen bile çok, çok yüksek değildir sesim. Umarım. Karşımızda Doom varmış. Yani o da Doom da biraz tehlikeli. Çünkü sorun şu. O da Sven gibi zırhlı. Can yenileyebiliyor. Hatta benim saldırı potansiyelim bitti yani belli bir süre sonra. Bittiği zaman da onun tabii avantajı orada başlıyor işte.
Benim acilen yetenek açmam lazım ya. Bunun çaresi yok. Ben bir gideyim can doldurup geleyim. Şimdi ikinci dakikadan itibaren rünler gelecek. Rünleri ama almak için de rün Sunce'nin hızını kullanacağız. Aşağı taraf yine bayağı bir karışmış. Kasma koridor tarafı. Umarım bir şey olmaz. İlk bize kadar balta lazım zaten buna. Çünkü Sunce'yi, Dun'u başka türlü alt edemeyiz. Çok güzeldi. Diyorum ya, ikinci yetenek olmadan Dun'u asla baş ede, bunu asla alamayız zaten. Şimdi
Bir dost katledildi.
ben bir etrafa bakayım ne var ne yok diye. Burada bir şey yok. Tamam.
Düşman ikide iki yaptı. Bir düşman katledildi. İkide iki. İnanılmaz. Teşekkür ederim. Bir düşman katledildi.
Ah, infaz bastı o da orada. İnfaz basınca aldı zaten beni. Şimdi şöyle binelim bakalım. Biz Dun'un üzerine yardırmaya devam arkadaşlar. Gel buraya. Vay yanık vay, şeyde kaçtı.
Bir düşman katledildi. İkide iki.
Bir dost katledildi.
Bakın şu an rünler gelecek arkadaşlar. Rün, rün sayısının sayımını görüyorsunuz. yedi, altı, beş, dört. Bakın o şeyin e, Derebey'in önünde hemen rün doğacak. Rünün bir tanesi geldi mesela. İlk rünü alalım biz. Bu rün neymiş? Bekleme süresi güçlendirmesi verdi. Bunu unutmayın. Rünlerin sayımları var orada. Şimdi biz iki dakika boyunca artık rün alamıyoruz. Yani alamayacağız. iki dakika boyunca rün geçerli olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bu rünler onuncu dakikadan sonra gelmeyecek. Mayşir. Çok güzel. Biraz fazla hasar aldık ama ben bir geri dönüş yapayım. Yoksa ölürüm ben burada. Sakin olduğu için orada döndüm, yoksa geri gelirdim. İlk rünümüzü aldık. Rünümüz şu an yüz yirmi saniye, iki dakika sürer diyor ve tüm yeteneklerin bekleme süresini sürelerini anında azaltır. Evet, aldığımız zaman anında azalttı. Aynen öyle. E, mevcut güçlendirme aktiflikken başka bir güçlendirme alamazsın. Tamamdır. Artık iki dakika boyunca alamıyoruz. Unutmayın, ikinci dakikadan itibaren çıkmaya başlar. Ve onuncu dakikadan sonra da çıkmayacak artık rün. Rün olmayacak artık oyunda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani Dun'la baş edebiliriz de. Şimdi bizim yeteneklerin de belli bir süresi var. Dun'un avantajı şu. Dun durmadan kendi can basabilir. Yani tabii pasifleriyle. Belli bir süresi olmasına rağmen can basıyor. Can yenilemesi konusunda çok iyi bir hero. Şimdi onlara
Bir dost katledildi.
evet, ikinci ürün geliyor ama biz bu süre ürünü alabiliyoruz mu? Biraz daha süresi var. O aldı değil mi o ürünü? Almak üzereydi ama almadı. Biz kaçıyoruz şu anda. Kaçacağız arkadaşlar, canımız yok. O aldı o ürünü. O ürün ona gitti. Yani o ürünün bizim süremiz yetmedi arkadaşlar. Ha, duruyor mu daha? Bir defa duruyormuş. O görün almamış. Biz bu ürünü de alalım. Hareket hızı güçlendirmesi verdi. Hareket hızı yüz yirmi saniye boyunca hareket hızı güçlendirmesi var ve çok güzel oldu bu. Oo, bu işte güzel oldu. Onu almadı o. Bunu daha da hızlandı. Tamam, o onu almadı ama biz alırız.
Bir düşman katledildi.
Bizim için bir sorun yok. Hay, toplam basarken ultiye bastık.
Vallahi yemin ediyorum Wukong'un işini bile ben yapıyorum ya. Bunu aldık. Şimdi. Gün geldi. Aa, bunlar ailecek geldiler. Arkadaşlar bunları bu şu an benim hiçbir şeyim ona yaramaz. Keşke bir, tamam neyse sorun yok ya. E, şiddetli gel git evet. Bu da onun pasifi zaten. Hadi be Maishiro'yu onu alırsın. Vallahi da aldı. Ama Dun'un işte pasifi e, nasıl diyeyim kalkan yetenekleri hani bir şey çok fazla şeyin önüne geçiyor. Bir saniye biz ben şeye bakayım rün var mı diye bakarken e, kuleye çarptık. Nasıl sorun yok. Bir ejder'e gir. Ben kuleye sıkmaya devam edeceğim. Belki şunu evet aldık, tamam güzel. Ee, orada bir çatışma çıktı ama bakalım. Dakika onda on olmadı değil mi daha? Hala olma, on olmadı. Şimdi ürün Derebey ile birlikte gelecek ama yetişim, yetişir mi bilmiyorum. Wukong girme oraya. Wukong yapma. Wukong yapma. Ben bile iptal ettim bak girmiyorsun diye. Heh, geri çekil gel. Gel gel çatışmayacağız onlarla. Tabii ben iptal ettim. Duvara çarptım ama olsun olsun. Çatışmaya girseydi gidecektim. on dakikada atladı. Duvar arkasına kaçtı. Tamam. Şimdi ürün son ürün yetişir mi? Yetişecek. Ama belki de yetişmeyebilir son ürün artık. Çünkü onuncu dakikadan sonra ürün gelmiyor oyuna. Yok yetişmeyecek sanırım. Gibi. İki ürün aldık zaten.
Takımın kuleni yerle bir etti. Bir düşman katledildi. İki de iki. Şahane kulen yerle bir oldu.
Kay kay kay. <laughs> Evet yiyeceğiz arkadaşlar. Ah, bir dakika ürün geliyor arkadaşlar. yedi, altı, beş, dört, üç. Son ürünü alalım. Son ürün bakalım ne üzerine geldi.
Derebeyi'ne tren güçlendirildi.
Son ürünü aldık. Mana güçlendirmesi verdi. Tam büyücüler içinmiş şu ama neyse yapacak bir şey yok. Ona, ona, o da bizde kaldı.
Son ürünü de aldık arkadaşlar.
Toplan.
Takımı çağıralım da gelsinler, bunu şunu bari öldürelim.
Anlaşıldı.
Wukong gel buraya. Ha, geldi. Wukong bunu alırsak alırız.
Geri çekil.
Çok güzel.
Bir düşman katledildi. İkide iki.
Şu ardıl minyonları öldürelim.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Ben biraz tabii rün göstermeye odaklandığım için çok fazla şey yapamadım ama güzel maç. Tamam. Kaydımız devam ediyor değil mi? Ama son dakikada durduk yere. Tamamdır. Onu da aldık. Ben de yanmayı daima sen beni iyi kıstırmıştın orada ama bu sefer de ben kıstırdım seni.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Yerle bir etti.
Yani şu an yani sunucuya son son demlerini oynuyor. Yani artık en güçlü halinde. O yüzden çok sıkıntı yani şu anda. Maç için. Evet, zaten maçı da kazandık. Herkesin eline emeği sağlık diyelim. Rünler de böyle arkadaşlar. Rünler de maçın ama şu an on ikinci dakikayı mesela üç, son üç rün almıştık. üçüncü dakikadan sonra biz iki dakika içinde rün alamıyoruz. Rün güçlendirmeleri de böyle. Bilginiz olsun. Ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar e, güncel haberler için e, her zaman e, Honor of Kings'in resmi sayfalarını Instagram, Facebook ve kendi e, official yani resmi sayfalarını takip edersiniz. Bunlara ulaşmanın en kolay yolu arkadaşlar buradan bunu tıklamak. Buradan da buradaki Instagram simgesini tıklamak. Instagram, YouTube, Facebook, e, eski adıyla Twitter, X yani. E, bir de Honor of Kings'in kendi official yani resmi sayfasından bu yeni haberleri takip edebilirsiniz. Bu arada oyuna yeni kostümler, yeni isimler gelecek. Gelmeye de devam ediyor. Buraları takip ederseniz arkadaşlar hem güncel çekilişler var, güncel haberler var. Hem bunlardan uzak kalmazsınız hem de belki güzel çekilişler, güzel hediyeler, hediyeler kazanırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle söyleyeyim. Ee, onun haricinde arkadaşlar size söylemem gereken ne var? Tabii e, bu arada son günler çekilişler olacak oyunda. O çekilişleri de yine bu sayfalardan takip edebilirsiniz. Hepinize bol şans dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.